Ne yapıyorsun?
Savaş olmuş burada. Ya o
Aşağı mı gideceğim?
Beş senedir buradayım diyorum, hiç mi öğrenemedim?
Ya aslında bir ufak bir Karadeniz turu yapıyoruz. Ee, duraklardan biri de buraydı. Ee, öyle geze geze gel, geldik yani buraya kadar. Daha devam edeceğiz inşallah.
Buranın nedir şeyi biliyor musun?
Valla yani anladığım kadarıyla o oradaki bilgilere göre e, bin yüz yıllarında Türklerin Anadolu'ya girişinde Ordu'daki e, Rum devleti ile Türkler arasında olan bir savaşta burada çoğunluk farkından dolayı bir, bir yenilgi oluyor. Burada şehitler veriliyor. Orada onların mezarları var burada.
Evet, daha önce görmüş müydünüz burayı?
Ya internetten gördüm de yani ilk defa geliyorum bu tarafa. Bence güzel olmuş. Yollarda falan çalışma yapılmış. Ee, Yeşil Yeşil Yol projesinde. Bence çok güzel olmuş. Ben bir de arka taraftan geldim. Çok güzeldi yol yani.
Benim de bilgim e, şehitliğin girişinde kitabı var. Oradan edindiğimiz bilgiler. Çok fazla detaylı bilgi bilmiyorum. E, yani baktığımızda e, bilgi olarak bin yüz beş yılında Danişment Gazi ordusuyla beraber burada Trabzon Devleti'nin efendim yetmiş bin ordusuyla karşılaşmış. Burada bir savaş ol-, olmuş. Daha sonra Danişment Gazi ordusuyla beraber geri çekilmiş. Burada yatan şehitler var. Ee, ben herkesin burayı gelip görmesini tavsiye ediyorum. Bir e, Türk vatandaşının burayı görmesi lazım. Özellikle ki bu civardaki, bu çevredeki e, insanlarımızın burayı görmesini e, diliyorum, temenni ediyorum. Özellikle bizim Ordu çevresinden de burayı görmeyenler vardır. Mutlaka görsünler. Ona göre buraya ilgili şey yap, bilgi edinsinler. Burası Aybastı'nın on ve on dokuz kilometre güneyinde, Perşembe Yaylası'nda bulunan bir şehitlik. Herkesin görmesini e, tavsiye ediyorum.
Geçmişimizin sonuçta bir savaş şekli olmuş.